Merhabalar herkese. Bugün yine yeni bir ürünle karşınızdayım. Eti Burçak Hindistan cevizi kremalı. Ürünü A101'den aldım arkadaşlar. Yalnız kontrol ettiğimde sanırım A101'in 20 Mayıs kataloğundaymış bu ürün. Hatta yanında birkaç ürün daha var. Milka'nın bu benim incelediğim büyük devasa çikolataları var ya, şuraya bir yere koyarım şimdi onun videosunu. O çikolataların da iki çeşidinden gelmiş. Oreo ve Choco and Biscuit. 300 gramlık dev çikolatalar ve fiyatları çok iyi. 14 lira 95 kuruş 300 gramlık bir çikolataya göre müthiş. Normalde çünkü 18-19 liradan aşağı görmedi o fiyatlar. Hatta Oreo'lu olanı şoka gelmişti. Orada bile 17 liraydı. Şu anda 14.95 gibi bir fiyatı var. Fiyat fayda dengesi asıl böyle olur. Gramajına göre çikolatayı hesaplamanız lazım. Sonuçta 60 gramlık dandik bir kare çikolata bile 4-5 liradan aşağı değil. O şekilde bakarsanız ciddi iyi fiyatları var. Yalnız son kullanma tarihlerini kontrol etmedim o Milka'ların. Mutlaka siz kontrol edin. Neyse, bu ürüne dönersek bu ürün de dediğim gibi 20 Mayıs kataloğunda gözüküyor ama bizim buradaki A101'de satışa başlamışlar. Fiyatı 7 lira 95 kuruş. Paketin içinde 4 tane var. Böyle tekli paket getirmemişler. Büyük paketten getirmişler. Açıkçası bir önceki Burçak'ın bu yulaflı kremalı serisinden limonlu cheesecake tadındayı denemiştik. Onu ben pek sevmemiştim. Buna da çok elim gitmedi aslında ama yeni bir ürün olduğu için alayım dedim. Gerçi buna en azından Hindistan cevizi tadında dememişler. Kremalı demişler. Herhalde Hindistan cevizi kullanmışlardır. Az bir şey de olsa. Bakarız birazdan içindekilere. Bu arada bu marketlerde ciddi indirime giren ürünleri Instagram sayfamda hikayelerde paylaşıyorum genelde. Eğer takip etmiyorsanız isterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Evet, ürünün paketine bakalım isterseniz şöyle yakından. Böyle turkuaz bir renk var. Şurada Burçak'ın klasik kahverengi rengi var. Yeni ibaresi. 400 gram paket. 4 tane var içinde 100'er gramlık. Arkasına da bakalım. 100 gramda 487 kaloriymiş. Hindistan cevizi oranına bakalım hemen bir saniye. Ne diyor? Yulaf ezmesi %27. Çok güzel. Ama keşke biraz daha az şeker kullansalar. Hindistan cevizli krema %23. Ama kremanın içindekiler bakın bu arkadaşlar. Yani Hindistan cevizi %23 değil falan filan. Bak Hindistan cevizi tozunu görüyor musunuz? %1. İşte bunlar hep yanıltıcı şeyler. Bunlara hep dikkat etmek gerekir. Maalesef bunu bütün firmalar yapıyor artık. Yani diyor ki şu kremanın içinde sadece %1 Hindistan cevizi var. %23'ü bu krema, bu bisküvinin, evet, ama onun sadece %1'i. Toplam ürün gramajının %1'i bile değil yani, o şekilde düşünün. Hindistan cevizinin. Bakalım tadı nasıl olmuş. Açıp deneyelim. Ya bir de bantla bunları içinde birbirine yapıştırmışlar ya. Vallahi hiç hoş olmamış bu.
Herhalde düzgün dursun diye yapmışlar ama. Evet, içindeki paket de bu şekilde. Tek tek satılmaması için böyle sade paketler yapıyorlar içine. Bu şekilde de yazıyorlar tek tek satılamaz diye. Ha, yine söylüyorum. 4 tane pakette bisküvi koyuyorsunuz. Üzerine tek tek satılamaz da yazıyorsunuz. Çok güzel. 100 gram da yazıyorsunuz. Ya yazsanıza şunun son kullanma tarihinde üzerine. Çok mu zor bir şey bu ya? Şuraya bak. Ben bunu koydum. Unuttum rafta. Belki ben evime 50 tane farklı bisküvi alıyorum. Bunu da 3 ay sonra yiyeceğim. 5 ay sonra yiyeceğim. Yazsanıza şunun üzerine son kullanma tarihini. Bu zaten paket çöpe gidecek. Sadece buraya yazmışlar. 5-3-2022. Çok da fazla bir raf ömrü yok yani. Mayıs ayındayız. 10 aylık bir raf ömrü var ürünün. Paketli bir gıdaya göre az yani. O yüzden bunun üstüne de tek tek son kullanma tarihi yazılmalı. Bakın o Hellama'nın ürünlerini incelemiştik. Minicik paketin üzerine bile yazmıştı adamlar son kullanma tarihini. Evet, bunu da açalım bakalım. Evet, bisküvimiz bu şekilde arkadaşlar. Normal Burçak'ın yulaflı bisküvisi. Arasında Hindistan cevizi kreması var. Daha şöyle açalım. Kremasını da göstereyim size. Önce bunu tamamen deneyeyim bakayım. Sonra kreması hakkında da ayrı yorum yaparız. Evet arkadaşlar, bir iki tane yedim tamamen. Ya bu yulaflı bisküvinin oranı o kadar fazla ki içindeki kremanın tadını çok algılayamıyorsunuz. Zaten %23 diyor kremaya. Yani zaten ürünün %77'si normal yulaflı bisküviden oluşuyor bildiğimiz. Krema gördüğünüz gibi bunun arasında çok az kalıyor. Tadı güzel. Hindistan cevizi aromasını yani neredeyse hiç alamıyorsunuz. Zaten demiştim %1'in altında diye. Normal bir yulaflı kremalı bisküvi tadı var genelde. Hindistan cevizi tadı da böyle çok derinlerden geliyor, öyle söyleyeyim size. Çok az yani. Ama kötü iç bayan bir tadı yok. Yenir yani. Ben şu kremasını bir de sade bir şekilde deneyeyim. Belki kreması hakkında düşüncelerimiz değişebilir. Evet, kremasını tek başına denedim arkadaşlar. Kremasının tadı gerçekten güzelmiş. Keşke biraz daha fazla koysalarmış kremayı. Ne bileyim %60'a bisküviye %40 krema olsaymış. Ya da bu bisküvinin biraz daha ince olmasını sağlasalarmış daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ha bir de bir rahatsız edici şey daha var arkadaşlar. İçerinde tuz var. Onu da yediğiniz zaman böyle dişinize büyük tuz parçası geliyor. O da yani tatlı bir bisküvi yerken yani insanı azıcık da olsa rahatsız ediyor diyebilirim. Ama onun dışında işte bu yulaflı bisküvi seviyorsanız, hafif kremaları seviyorsanız bisküvilerin içinde hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Kötü bir ürün değil yani. Lezzetli bir ürün. Kremasının lezzetini tek başına denediğimde gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Keşke dediğim gibi işte kremayı biraz daha oranını arttırsalardı ya da şu bisküviyi biraz daha inceltselerdi. Bayağı güzel bir kremalı bisküvi ortaya çıkmış olacaktı. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.